Evet, merhabalar. iki bin yirmi beş yılının ilk cumartesi sohbetiyle karşınızdayım. İlk hafta sonundayız. Bugün ayın kaçı? dört Ocak. dört Ocak'a kadar fiyatı açıklanan markalar, bunların fiyatları ne kadar değişti? Bunları konuşacağız ve size ne demiştim? Engelli muafiyetinden stokladıkları araçlar vardı. Bu iki milyon iki yüz küsür bin liraya çıkacak nasıl olsa biz bunları stoklayalım, yılbaşından sonra satarız diye düşünen markalar yerli uygulamasıyla beraber şişik stoklarla ellerinde kaldı. Bazı ürünler liste fiyatlarından indirimler bile yaptı. Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki bayi pazarlıklı fiyatlar henüz net değil. Kampanyalı fiyatlar net değil. Şimdiye kadar sadece liste fiyatlarına baktık. Daha sonra bugün içinde ne bahsedeceğim size? Fiyatlar neydi, ne oldusuna bakacağız. Daha sonrasında da bayi pazarlıklı fiyatlar netleştikçe, kampanyalar netleştikçe bunları konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi ilk başta hangi markaların fiyatları açıklanmıştı? Şöyle bir açalım. Hangi markaların fiyatlarını açıkladık? Nelere baktık? İlk başta neyi açıkladılar? Toyota'yı. Toyota tarafında neyi gördük açıkçası? Özellikle C H R modelinin fiyatlarının ciddi anlamda artış olduğunu gördük. Şöyle Toyota'yı bulayım. Bakalım nerede listelemişim ben Toyota'yı. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet, Toyota. Toyota'nın C H R'ındaki fiyat artışlarını size söyleyeceğim. Şimdi Aralık'ta Toyota'nın C H R tarafında neymiş bu? Flame modeli bir milyon yedi yüz elli yedi bin liraya ulaşmış. Aralık'ta bir milyon beş yüz doksan bin liramış bu. Burada tam yüz altmış yedi bin lira fiyat yukarı tırmanmış. Bakın, engelli muafiyetinden insanların zirvede alacağı ürün bu. Ciddi anlamda Toyota fiyatları arttırmış. Daha sonrasında bir üst donanıma geçtiğimizde, Passion'a geçtiğimizde neyi görüyoruz bu sefer? bir milyon dokuz yüz üç bin beş yüz lira, burada yüz elli bir bin lira fiyatın arttığını görüyoruz. Daha sonra X-Sport iki milyon yüz yirmi iki bin lira olmuş. Burada doksan dört bin beş yüz lira seviyesinde bir artış olmuş. Passion iki milyon iki yüz kırk altı bin lira olmuş. Burada yine doksan dört bin beş yüz lira seviyesinde fiyat artışı olmuş. Yani normalden daha fazla arttırmış gözüküyor. iki bin yirmi beş model yılı dahilinde Toyota C H R dediğim gibi özellikle engelli muafiyetinde ilgi görecek. Diğer tarafta Corolla Cross bildiğiniz gibi o da yine C segmentindeki S U V'si, orada sadece dört bin beş yüz lira fiyat artışı yapmış. Yani bu net. C H R'da özellikle fiyatlar yukarı alınmış. Toyota Corolla Cross engelli muafiyetinde satılamayacağı için burada sadece dört bin beş yüz liralık artış var. Buradaki dört bin beş yüz liralık artış ne demek biliyor musunuz? Yani burada bandrol farkı. Tabii buradaki Corolla Cross'un iki bin yirmi dört model olduğunu altını çizmem lazım. Corolla tarafında neler yapmışlar? Corolla'da Başlangıç seviyesi bir milyon üç yüz doksandı. bir milyon dört yüz altmış üç bin liraya çıkardılar. Burada da yetmiş üç bin lira civarında bir artış söz konusu iki bin yirmi beş model yılı Corolla için. Baktığımızda Dream pakette bir milyon altı yüz beş bin liraya görüyoruz. Burada altmış beş bin liralık artış var. Dream X-Pack'te bir milyon yedi yüz yirmi yedi bin liraya görüyoruz. Burada elli üç bin liralık artış var. X-Pack, e, Flame'de bir milyon sekiz yüz altı bin liraya görüyoruz. Burada on sekiz bin lira civarında bir artış var. Passion X-Pack'te de yirmi bir bin lira bir artış var. Bunu anlatmıştım zaten. Serinin zirve noktasında daha az bir artış var. Burada da genelinde enteresan bir fiyat artışlaması olduğunu görüyoruz. Yani burada özellikle Corolla engelli muafiyetiyle ve C H R tarafı fiyatlarını yukarı doğru taşımış. Şimdi nelerden bahsettik? Mesela Peugeot fiyatlarından bahsettik. Fiyatları sordunuz şimdi. Ne kadar değişmiş kısmından bahsedeyim. Öncelikle Peugeot'da iki yüz sekiz, üç yüz sekiz ve beş yüz sekizin benzinli modelleri rafa kalktı. Yani beş yüz sekiz artık yok satışlarda. üç yüz sekizin sadece elektriklisi, iki yüz sekizin de elektriklisi kaldı. Burada baktığımızda mesela benzinli olarak ne satıyor şu an? iki bin sekiz. iki bin sekizin fiyatı sadece iki bin beş yüz lira değişmiş Ocak ayında. Yani ne olmuş? Mesela Allure modeli bir milyon yedi yüz elli sekizmiş, bir milyon yedi yüz altmış olmuş. G T PureTech neymiş? bir milyon dokuz yüz kırk dört binmiş, bir milyon dokuz yüz kırk altı bin lira olmuş. Sadece iki bin beş yüz liralık artış var. Aynı şekilde üç yüz sekizde de benzer bir şekilde üç yüz sekizin Allure hibriti bir milyon iki yüz doksan iki bin beş yüz lira olmuş. Bu da iki bin beş yüz lira artmış geçtiğimiz aya göre. G T'si iki milyon beş yüz elli sekiz bin lira olmuş. Bu da üç bin liralık bir artışla karşımıza çıkmış durumda. Yani genelinde böyle baktığımızda sadece dört yüz sekizin Allure paketinde bir fiyat artışı fazla ama orada zaten bayi pazarlıklı fiyat var. Yukarı çekmişler ki sanki bayi pazarlıklı fiyat çok olacakmış gibi dört yüz sekizin bayi pazarlıklı fiyatlarını yakın zamanda size alacağım. Burada bir milyon yedi yüz doksan beş bine çekmişler Allure'u. otuz sekiz bin lira bir artış var. bir milyon yedi yüz elli yedi binmiş geçtiğimiz ay. Ama tamamen hikayeden bir arttırın. Dediğim gibi bu araçta ciddi anlamda indirim yapıyorlar. Şimdi Peugeot'dan bahsettik. Neden bahsedelim? Mesela Honda fiyatları açıklandı. Honda enteresan bir şekilde kırk sekiz bin lira seviyesinde zam yaptı Civic'lere. Yani tüm Civic modellerine alt alta kırk sekiz bin liralık bir fiyat artışı yaptı. iki bin yirmi beş Ocak iki bin yirmi beş itibariyle ne oldu? Elegance Eco ve Turbosu ile Eco'nun fiyatları aynı biliyorsunuz. Elegance Eco ya da Elegance benzinli bir milyon dokuz yüz kırk üç bin lira oldu. kırk sekiz bin liralık artışta. Executive Plus Eco ve benzinli versiyonu ise iki milyon kırk üç bin lira oldu. İkisi de dediğim gibi bu artıştan etkilenmiş oldu. Diğer modellerde bu kadar artış yok. Civic'te var. Mesela H R modelinde ne kadar olmuş artış? üç bin lira seviyesinde olmuş H R modelinde. City'de üç bin lira seviyesinde olmuş. Yani modele göre değişiyor.
Neyin fiyatları açıklandı? Hyundai. Hyundai fiyatlarına bakalım. Şimdi Hyundai'de yine engelli muafiyetiyle beraber ön plana çıkacak ürünlerden bir tanesi. Liste fiyatı ile ilgili yapacağınız tek şey yüzde seksen Ö T V'yi düşmek. Böylelikle engelli muafiyet fiyatını siz de bulabilirsiniz. i on tarafında fiyatlar otuz bin lira seviyesinde artmış. i on ne olmuş? Başlangıç seviyesi Jump dokuz yüz elli beş bin liraya çıkmış. Geçtiğimiz ay dokuz yüz yirmi beş bin liraymış. Arada otuz bin liralık fark var. Diğer tarafta otomatik şanzımanlı bir i on en ucuz halini almak istiyorsanız bir milyona çıkmış. Geçtiğimiz ay dokuz yüz yetmiş bin lira. Dediğim gibi hepsi otuz bin lira seviyesinde artmış. Bir ikisini almak isterseniz bir milyon otuz bin lira. Elit donanımlı halini almak isterseniz de bir milyon doksan yedi bin lirayı görüyoruz. Yine önemli modellerden bir tanesi Hyundai i yirmi. i yirmide neler olmuş? i yirmi Jump manuel şanzıman bir milyon on dört bin lira seviyesine çıkmış. i yirmide de tüm modeller otuz bin liralık fiyat artışıyla karşımıza çıkıyor geçtiğimiz aya göre. <clears throat> Burada neler olmuş? Otomatik şanzımanlardan gidelim. Otomatik şanzımanda mesela önemli modeller neler? Jump paketle beraber bir milyon yüz otuz altı bin lirayı gördük ki bir milyon yüz altı bindi geçtiğimiz ay. Style pakete bakıyoruz, bir milyon iki yüz otuz dört bin lira, geçtiğimiz ay bir milyon iki yüz dört bin liraydı. Elit pakete bakıyoruz, bir milyon üç yüz otuz bin lira, geçtiğimiz ay bir milyon üç yüz bin liraydı. Şimdi önemli modellerden diğeri Bayon'un fiyatlarından bahsettik. Bayon'un fiyatlarında da Style paketle beraber ve Elit paketle beraber kırk bin liralık artış. Jump paket ve Manuel Jump'ta da otuz bin liralık artış olduğunu görüyoruz. Manuel Jump bir milyon yüz on dört bin lira olmuş, otuz bin liralık artışla. Jump bir milyon iki yüz kırk dört bin lira olmuş. Elit bir milyon dört yüz on dört bin lira olmuş, kırk bin lira artışla. Yine benzer şekilde dediğim gibi Elit ve Style'da da artışlar aynı. Style okumadık değil mi? Style'da bir milyon üç yüz on dört bin lira seviyesinde. Şimdi neden bahsedeceğim size? O stokta kalan ürünler vardı ya, videonun burasına kadar beklediyseniz bir tanesi Hyundai'nin Tucson'u. Tucson'la ilgili ne bekliyorlardı? Engelli muafiyetinden bu ürünü satabilirler diye düşünüyorlardı. Maalesef istedikleri gibi olmadı. Sadece yerli ürüne düşünce bazı stokladıkları ürünlerin fiyatlarını kırdılar. Bakın iki bin yirmi beşte fiyatlar yerinde saydı zaten. Bu fiyatlardan anlayacağınız gibi. Genel anlamda yerinde saydı. Yani iki bin yirmi beş Ocağı bekleyen kimse üzülmemiş gibi gözüküyor. Burada Tucson'da mesela bir iki, bir iki diyorum, bir altı turbo dört çarpı iki Prime Plus modeli D C T şanzımanlı geçtiğimiz aya göre fiyatı otuz beş bin lira ucuzlamış mesela. Ciddi bir indirim bu, çünkü o üzerinde de eklenecek rakamlar, pazarlığını da düşünün. Liste fiyatında düşmüş. iki milyon seksen bine inmiş liste fiyatı. iki milyon yüz on beş bin. İşte bu fırsat ürünlerinden bir tanesi, stokta olan ürünlerden bir tanesi. Yine dizeliyle beraber Dizel Prime'da da aynı şekilde demek ki ürünleri stoklamışlar. Burada da otuz bin liralık bir indirim var. iki milyon otuz beş bin lirayı görüyoruz ki geçtiğimiz ay iki milyon altmış beş bin lira. İşte Tucson bu engelli muafiyeti yüzünden stoklanıp da istediklerini bulamadıkları, fiyatını kırdıkları modellerden bir tanesi.
Yine hazır başlamışken indirimli modelleri size söyleyeyim. Buraya kadar beklediniz. Diğer modelde hangisi? M G H S. M G H S'in plug-in hibritini zaten yüksek fiyatıyla beraber artık pek satılmayacak hale getirdiler. H S'i de belli ki normal versiyonunu engelli muafiyetinden satmaya getirdiler. Ama istediklerini bulamadıkları için o da geçtiğimiz ay iki milyon doksan beş bin lirayken şu an iki milyon elli beş bin liraya indi. Burada da kırk bin lira seviyesinde bir fiyat indirimi olduğunu görüyoruz H S'te de. Şu an için merak ettiğimiz modeller Chery fiyatlarını açıklamadı. Bakalım ne olacak? Ekstra gümrük vergisi geldi benzinli araçlara. yüzde kırktan yüzde elliye çıktı. Onun etkisi ne olacak? Bakın M G buna rağmen fiyat kırmış. Yani yüzde kırktan yüzde elliye çıktı buradaki vergi yükü de. Ama fiyat kırmış. Bakın bu işte stokların durumunun fiyatlara etkisi. Chery bakalım ne yapacak? Merak ediyoruz. Renault daha fiyatlarını açıklamadı. Merak ediyoruz. Fiat daha fiyatlarını açıklamadı. Birbirlerini bekliyorlar belli ki. Bunlar merak ettiğimiz ürünler. Neden bahsettik başka? Opel fiyatları açıklandı. Opel'de de yaklaşık olarak otuz bin lira seviyesinde fiyatlar arttı. İşte Corsa'da mesela neyi görüyoruz? bir milyon üç yüz yirmi dört bin dokuz yüz liraya görüyoruz. Burada yirmi altı bin lira seviyesinde bir artış var. Edition donanımıyla beraber. Yani burada genel anlamda fiyatların yerine saydığını görüyoruz. Volkswagen tarafının da fiyatlarını bahsettik. Volkswagen'de de hemen hemen tüm modellerde üç bin lira ya da dört bin liralık fiyat artışı var geçtiğimiz yıla göre liste fiyatında. Yani işte Polo T-Cross Taigo'da üç bin lira seviyesinde, işte Golf'ün de, T-Roc'un da, Tiguan'ın da, Passat'ın da dört bin liralık sadece fiyat artışı olmuş oldu. Bunlar dediğim gibi liste fiyatı. Zaten Volkswagen'de liste fiyatının şöyle çok da önemi yok. Genel şöyle bir bakıyorum. Üzerine düşüneceğimiz model var mı? Şu an için yok. Evet, bahsettiğimiz rakamlar ortada. iki bin yirmi beş yılını bekleyen kimsenin kaybetmediğini buradan anlamış oluyoruz. Açıkçası fiyatlar yerinde saymış. Hatta dediğim gibi stokta kalan ürünlerin de fiyatı geri çekilmiş durumda. Sizin aldığınız fiyatlar var mı? Henüz bir fiyata ulaşabildiniz mi? Markalar henüz kampanyaları açıklamadıkları için bu fiyatlardan bahsetmiyorlar. Bu fiyatlar belli olur olmaz kampanyalı fiyatları yine sizin için toplamaya başlayacağım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.